Merhabalar. Egzersizin sağlığımız için ne kadar faydalı olduğunu biliyoruz ama bazılarımız hareketsiz kalmayı, bazılarımız azıcık egzersiz ile yetinmeyi, bazılarımız da yoğun düzenli egzersiz yapmayı tercih ediyoruz. İşte bu farklılığın mikrobiyota yani bağırsak bakterilerimizden kaynaklanabileceğini düşündüren çalışmalar yayınlanmaya başlandı. Antibiyotikle mikrobiyotası bozulan ya da mikrobiyota için kötü beslenen farelerin egzersiz performanslarının ve egzersiz motivasyonlarının azaldığı, sağlıklı farelerden alınan mikrobiyotanın aktarılmasıyla ve lifli beslenmeyle bu motivasyonun ve performansın yerine geldiğini gösteren çalışmalar var. Bağırsaklarımızda mikrobiyotanın sentezlediği kısa zincirli yağ asitlerinin performansta önemli rolü olduğu ve yine bazı metabolitlerin beyinde dopamin yıkımını azaltarak yani dopamin miktarını artırarak egzersiz motivasyonunu artırdığını göstermekte. Diyebilirsiniz ki biz zaten egzersizin dopamini artırdığını biliyoruz. Ancak burada mikrobiyotamızın aracı rol olduğunu gösteren önemli bir çalışma bu. O halde prebiyotik, probiyotikten zengin, bol lifli, bitkisel beslenmek hem egzersiz motivasyonumuz hem de egzersiz performansımız için yine çok önemli görünüyor. Dengede ve mutlu kalın lütfen.